Şimdi de Şişli Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül'ü davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Bakanım, çok değerli valim, çok değerli kaymakamlarım, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, çok değerli komşularım, sevgili basın mensupları, bugün burada Sayın Bakanımız Erdoğan Bayraktar'ın öncülüğünde çok önemli bir projeyi gerçekleştiriyoruz. Bu projeyi gerçekleştirmeden önce TOKİ'yi yıllar önce kuran, TOKİ'nin bu noktaya gelmesinde çok önemli katkıları olan rahmetli Turgut Özal'ı saygıyla, minnetle ve şükranla bir kez daha anıyorum. Çünkü TOKİ düşüncesi Sayın Özal'la birlikte başladı ama Sayın Bakanımız Erdoğan Bayraktar'la birlikte de şahlandı. Çok önemli bir noktaya geldi. Bu konuda söylenecek çok söz var ama benim devlet terbiyem gereği, almış olduğum siyasi gelenek gereği Sayın Bakanımın bulunduğu noktada uzun konuşmak doğru değildir. Sayın Bakanıma bir kez daha bölgemize hoş geldiniz diyorum. Başarının göstergesi kararlı, verimli ve de uyumlu çalışmaktır. TOKİ ile Şişli Belediyesi olarak yıllardan beri kararlı, verimli ve uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Bir kez daha Sayın Bakanıma bu hayırlı projelere imza attığı için çok teşekkür ediyorum. Bütün yatırımcılarımızı kutluyorum. Bölgede bulunan bütün yurttaşlarım bu güzel evlerinde hayırlı, uğurlu ve mesut bir şekilde otursunlar. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Teşekkürler mahalle sakinlerine. Şimdi yine konuşmaları için İstanbul Valimiz Sayın Hüseyin Avni Mutlu'yu davet ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Saygıdeğer Bakanım, ilçelerimizin değerli belediye başkanları, TOKİ'mizin çok değerli başkan yardımcısı, kıymetli konuklar, Huzur Mahallemizin çok değerli sakinleri, sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün İstanbul'umuzun, güzel İstanbul'umuzun geleceğiyle ilgili çok güçlü, çok önemli, çok sağlam bir adım atılıyor Huzur Mahallemizde. Ben öncelikle 2013 yılının hemen başında gerçekleştirilen bu güçlü adım nedeniyle mutluluğumuzu burada Huzur Mahallesi ile paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. İstanbul'un ihtiyaç duyduğu bu güçlü adımların hemen 2013'ün başında Huzur Mahallesi'nde atılıyor olması bizim için önemli bir sevinç. 2013 bizlere inşallah huzur getirsin, mutluluk getirsin, güven getirsin. Bu dileklerimi paylaşırken özellikle Huzur Mahallesi bu güzel mahallenin güzel ismiyle müsemma, burada inşallah huzurlu bir mekan oluşturulması için bir aradayız. Ve pek çok anının, güzelliklerin yaşandığı bu mekanlarda, evlerde oluşan tahliyelerin sonrasında güçlü bir inşaatçılıkla inşallah kısa süre içerisinde gene bu mahallenin sakinleri kendi evlerinde yerleşerek gerçekten İstanbul'da arzu etmiş olduğumuz şehircilik noktasında mükemmel bir mekanda komşuluklarını sürdürmeye devam edecekler. Sayın Bakanım, bu vesileyle ben öncelikle zat halinizi TOKİ Başkanlığından itibaren göstermiş olduğunuz yüksek performansla birlikte bugün Çevre ve Şehircilik Bakanımız olarak İstanbul'umuzda ve ülkemizin her yerinde gerçekleştirdiğiniz güçlü adımlar nedeniyle sizlere şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Bu İstanbul'umuzun ve ülkemizin ihtiyaç duyduğu tablo, ümit ediyorum İstanbul'daki diğer şantiyelerde de sizin nezaretinizde, talimatlarınız doğrultusunda değerli belediye başkanlarımızın da önemli katkılarıyla mülki idarenin de içinde bulunduğu ama her şeyden önemlisi vatandaşımızla kucaklaşan yaklaşımlar içerisinde mutluluğa dönüşecek ve İstanbul'u güçlü bir kent, imarı mükemmel bir kent, deprem risklerine karşı tedbirlerini geliştirmiş bir kent olarak geleceğe taşıyacak. Bu duygu ve düşüncelerle zat halinize, emeği geçen bütün ilgililere şükranlarımı ifade ediyorum. Yapılacak olan konutlarda değerli sakinlerinin, Huzur Mahallesi'nin değerli sakinlerinin mutluluk içerisinde yaşamasını temenni ediyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Katılımları ve konuşmaları için Sayın Valimize şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Bakanım, değerli misafirlerimiz, Bakanımızın konuşmasının hemen ardından canlı bağlantıyla Küçükçekmece'ye bağlanacağız ve Küçükçekmece Belediye Başkanımızı karşınızdaki ekranda göreceğiz.
Ve Sayın Bakanımla eş zamanlı olarak bu projeyi oradan da başlatmış olacağız. Şu arkanızda gördüğünüz basın mensubu arkadaşlarım için söylüyorum. Protokol içinde sağ taraftaki binaya ilk kepçeyi vurarak sağlam şehirler, sağlam gelecek için dönüşümü başlatmış olacağız. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Erdoğan Bayraktar'ı huzurlarınıza arz ediyorum.
Biraz yakına al çekerken.
Çok değerli hemşerilerim, saygıdeğer Huzur Mahallesi sakinleri, Ayazağa ve Maslak Mahallemizin çok değerli sakinleri, hepinizi en içten duygularımla, saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Çok değerli kardeşler, vatanımız, Türkiye'miz gelişiyor, kalkınıyor.
Arada bir şurayı da al. Uzaklaştır.
Bugün tartışmasız bir şekilde tüm dünyanın ortak görüşü, tüm dünya devletlerinin Türkiye'ye baktığı zaman parmak ısırdıklarıdır. Dudaklarının uçukladığıdır. Türkiye'nin bu gelişmesi, bu kalkınması yanında bugün konut stoğumuz Türkiye'mizin şehirlerine, Türkiye'mize yakışmıyor. Türkiye'mizde yaklaşık 20 milyon konut stoğundan büyük bir bölümü Türkiye'de depremleri doğuran 24.500 kilometre uzunluğundaki fay üzerindedir. Bu konutlardan mutlaka 6,5 milyon konutu zaman içerisinde değiştirmek, yenileme kararlılığındayız. Burada bu adımlardan bugün birini atıyoruz. Huzur Mahallesi'nde hem Kağıthane ilçemizde hem Şişli ilçemizi kapsayan, 3 mahalleyi kapsayan yaklaşık 55 dönümlük bir yer. Aynı şekilde Küçükçekmece'de de bugün eş zamanlı olarak Kartaltepe Mahallesi'nde kentsel dönüşüm yapıyoruz. Ve yakaladığımız empati Türkiye'ye yakışan bir empatidir. Biz istiyoruz ki vatandaşlarımızla karşılıklı anlayış içerisinde, karşılıklı gönül rahatlığı, gönül rızası içerisinde ve gönüllülük esasını yakalamış rızaya dayalı bir dönüşüm yapalım. Burada insanlarımızla anlaştık. TOKİ'deki kardeşlerim, TOKİ'de çalışanlar, İstanbul kanadı, Niyazi Bey olsun, Ali Seydi Bey kardeşim olsun, burada hakikaten güzel bir çalışma yaptılar. Kağıthane Belediye'mizin katkıları var, Şişli Belediye'mizin katkıları var. İşte vatandaşla devletin kucaklaşmasıdır bu. Sosyal devletin olgusudur bu. Tüm Türkiye'de şu anda TOKİ Türkiye'de 250'nin üzerinde noktada kentsel dönüşümü yürütüyor.
Bizim bu yeni çıkardığımız kanun, yani 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi yasasından sonra ikinci mevzuatları düzenledik, yönetmelikleri çıkardık, özel hesabını oluşturduk. Bu kapsamda da bugüne kadar 200 civarında müracaat oldu. Türkiye'nin her tarafından, İstanbul'dan, İzmir'den, Bursa'dan, Kocaeli'nden, deprem fay hattı üzerinde olan şehirlerimizden hem vatandaşlarımızın müracaatları var hem de belediyelerimizin çok güzel çalışmaları var. Bunu yakalamak istiyoruz. Eskiden olduğu gibi inşallah bundan sonra da olmayacak. Açık gözlere, provokatörlere fırsat vermeyeceğiz. Ülkemizin geldiği nokta, vatanımızın, devletimizin, milletimizin geldiği nokta bunu gerektiriyor. Artık evi yıkılan binalarda ev sahipleri çatılara çıkıp oradan keremit atan duruma gelmesinler. Orada dozerin önüne atlamasınlar. Vatandaşa biz ne diyoruz? Kira yardımı yapacağız. Ne diyoruz? Eğer kredi alırsan kredinin faizinin %4'ünü vereceğiz. Nitelikli çoğunluk dediğimiz 3'te 2 çoğunlukla anlaşma şartlarını getirdik. Vatandaş devlet kaynaşması, empatiyi yakalama, gönüllülük esası bu dönüşümleri dalga dalga geliştirmek zorundayız. Bizim gelecek Türkiye'mizde çevre ile uyumlu, doğa ile uyumlu, mühendislik hizmeti almış modern yerleşim birimlerini üretmek mecburiyetindeyiz. Bu bizim gelecek nesillere olan borcumuzdur. Şehirlerimizden salaş yapıları, kaçak yapıları, depreme, afete dayanıksız yapıları söküp atmak mecburiyetindeyiz. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Devlet olarak biz bu işe elimizi koyduk, başımızı koyduk. Azimle, kararlılıkla bunu yürütmek zorundayız. Vatandaşlarımız da sağ olsun. Güzel bir yaklaşım oluştu. Güzel bir ortam oluştu. Vatandaşlarımızın anlayışı oluştu. Biz diyoruz ki bu iş vatan meselesidir. Bu mesele insanlarımızın hayat hakkını korumaya yönelik bir projedir. İnsanlarımızın can hakkını korumaya yönelik bir projedir. Siyaset dışıdır, siyaset üstüdür. Tüm siyasi partilerin ortak anlayışla bu projeye sahip çıkması lazım. Biz de devlet olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi oluşumundan gelen 61. kabinesi olarak bu işe canla başla gayretle çalışıyoruz. Başbakanımızla bu işle ilgili siyasi olarak bedeli ne olursa olsun Türkiye'de kentsel dönüşümü başlatmak zorundayız. İnsanlarımızın canını korumak zorundayız. Artık depremlerde bir daha acıları yaşamamak zorundayız. O büyük travmaları bu ülke artık yaşamasın. Nasıl ki Amerika'nın güneybatısında 8 şiddetinde deprem olduğu zaman binalar yıkılmıyorsa, nasıl Japonya'da 7,5-8 şiddetinde deprem olduğu zaman insanlar artık depremle alay ediyorsa, benim ülkem de benim vatanım da bu duruma gelmek zorundadır. Bunun için vatandaşlarımdan Özellikle anlayış ve yaklaşım bekliyoruz. Vatandaşımız kendi evini gitsin riskli midir değil midir kendisi tespit ettirsin. Biz artık bu konuda lisanslandırdığımız kuruluş sayısı 200'e yaklaştı. Hocalarımız var, üniversitelerimiz var, belediyelerimiz var. Bu bakımdan riskli olduktan sonra evini kendisi yıksın yapsın, müteahhide versin yaptırsın. Bize diyorsa biz de yardımcı olacağız. Belediyelerimiz büyük bir gayret içerisinde. Biz de hangi belediye hazırlıklıysa, hangi belediye vatandaşın gönül rızasını yakalamışsa bize geldiği zaman siyasi ayrım gözetmeksizin o belediyeyle işbirliği yapacağız. Bu bakımdan buradaki adım çok güzel bir adım. Bunu dalga dalga Türkiye'nin her tarafında devam ettiriyoruz, devam ettireceğiz. Vatandaşlarımızdan, bu işe destek veren vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. 2013 yılı afet riski altındaki binaların dönüştürülmesi noktasında atılım yılı olacak. İlk 2 yılda Türkiye'de çok büyük mesafe alacağız. Ve inşallah önümüzdeki 20 yıllık süre içerisinde hele hele Cumhuriyetimizin kuruluşu olan, kuruluşunun 100. yıl dönemi olan 2023 yılında Türkiye'de daha güzel şehirler, çevreyle uyumlu şehirler, katı atık meselesini halletmiş, atık su problemlerini halletmiş, çevreyle uyumlu, dünya standartlarında iklim değişikliğine uyumlu bir Türkiye ve şehirlerle inşallah buluşacağız. 20 yılda da, önümüzdeki 20 yılda da bu kentsel dönüşümü tamamıyla bitirmiş olacağız. Bu bakımdan tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Bu yeni yapılacak evlerde oturacak olanlara teşekkür ediyorum. Hayırlı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum ve tekrar hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Bakanım ayrılmayın lütfen. Şimdi canlı bağlantıyla Küçükçekmece'ye bağlanacağız. Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Aziz Yeniay bizi bekliyor olacak. Evet, canlı bağlantıyı görelim arkadaşlar. Kartaltepe Mahallesi'ndeyiz. Sayın Başkanımız orada. Sayın Başkanım, Ayazağa Huzur Mahallesi'nden sizleri selamlıyoruz. Sayın Bakanımızın talimatıyla proje başlamış olacak. Söz sizde, mikrofon sizde. Buyurun.
Aziz Bey, hayırlı uğurlu olsun. Zaten kentsel dönüşüm noktasında Küçükçekmece Belediye'miz Türkiye'de adeta bir amiral gemiliği yapmıştır. Gemisi olarak çalışmalarını geçtiğimiz 10 yıl içerisinde büyük dönüşümler yaptık hep beraber Küçükçekmece. Bundan sonra da inşallah bu başarıyı İstanbul'umuzun 39 ilçesinde hep beraber yürüteceğiz. Kartaltepe'de, Küçükçekmece'de hayırlı uğurlu olsun. Söz sizde, buyurun. Söz sizde, buyurun.
Çok saygıdeğer bakanım, saygıdeğer valim, kaymakamlarımız, belediye başkanı arkadaşlarım, bizleri ekranları başlarında izleyen çok saygıdeğer hazırım. Küçükçekmece'mizden, Kartaltepe mahallemizden çok saygıdeğer kaymakamımız, çalışma arkadaşlarım ve bölge halkımızla birlikte hepinizi saygıyla selamlıyoruz. İfade ettiğiniz gibi son 8 yıl içerisinde sizlerin önderliğinde Küçükçekmece'mizde ciddi manada bir dönüşüm seferberliği yaşanmakta. İşte bugün burada belediye binamızın hemen yanı başında içerisinde bulunmuş olduğumuz alan toplu konut idaremizde hemen birkaç ay önce yapmış olduğumuz protokoller çerçevesinde bugün yaklaşık %80'i anlaşma ile sonuçlandı ve bu 3 aylık zaman dilimi içerisinde görüldüğü gibi alanın %80'ini de yıkıp ve kaldırmak suretiyle boşalttık. Ve inşallah kısa bir zaman sonra belediye binamızı da buradan nakledeceğiz ve bu alan İstanbul'umuza, Küçükçekmece'mize, insanımıza yaraşır bir dönüşüm anlayışı içerisinde bu dönüşümün bir parçası olacak. Sayın Bakanım ifade ettiğiniz gibi Küçükçekmece'mizde ciddi manada bir seferberlik içerisindeyiz. Zira şu anda birinci etapta 51.096 yapının tespitini yaptık. Ve bu alanlarla ilgili şu anda dönüşüm projelerimizi hazırlıyoruz. Bu çalışmalarımız kentsel tasarım projelerine dayalı ve örnek şehircilik anlayışları çerçevesinde olacaktır. İşte inşallah Kartaltepe'nin hemen akabinde Küçükçekmece meydan dönüşümü, ondan sonra Kanarya bölgesindeki dönüşüm alanı ve akabinde diğer alanlarla birlikte ifade ettiğiniz gibi 2013 yılı gerek Küçükçekmece'miz için, gerek İstanbul'umuz için, gerekse insanımız için risklerden arınma, daha sağlıklı, daha yaşanılabilir, insanımızın ve ülkemizin hak ettiği yaşam standartına ulaşabileceğimiz o dönüşümleri hızlı bir şekilde gerçekleştirmenin adı olacaktır. Ben bu vesileyle bugüne kadar sizlerin himayesinde bu noktalara geldiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii ki Toplu Konut İdaresi'ndeki çok değerli arkadaşlarımıza Sayın Başkan'ın şahsına teşekkür ediyorum. Ve burada gerçekten zaman mefhumu, mesai mefhumu tanımadan saatlerini, günlerini, hafta sonlarını bu işe vakfeden çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve Sayın Başbakanımızın talimatıyla başlatılmış olan bu seferberliğin ülkemiz adına, insanımız adına, ilçemiz adına hayırlı olmasını diliyorum efendim. Tekrar sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz. Küçükçekmece dönüşüyor yazısını ve hazırlıklarınızı gördük. Bizler de vatandaşlarımızla birlikte burada hazırız ve talimatı vermesi için mikrofonu bakanıma arz ediyorum. Buyurun efendim.
Hayırlısıyla inşallah binaları yıkmaya başlayalım. Buyurun arkadaşlar, dozerleri hem Çekmece'de hem de Huzur Mahallesi'nde hayırlısıyla başlatalım. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, dönüşüm istikrarla devam edecek. Sayın Bakanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz teşrifleri için. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Ekranları başındakilere de saygılarımızı arz ediyoruz. Hepinize iyi günler.
Yakından.